Sen ne yapıyorsun annem? Kendine oturdun mu? Aşkım. Lokum. Bana bak bakayım ben. Senin yaş mama vermemiş mi anne mama? Anne yaş mama vermemiş mi oğluma? Hah, kızdı. Vermemiş mi anne? Alıp geleceğim şimdi, alacağım. Annem alacağım şimdi. Gideyim marketten alayım geleyim oğluma mama. Tamam mı annem? Alayım mı sana mama? Lokum. Sen nereye gidiyorsun annem? Bak nereye gidiyor bak şimdi bak. Annem alayım da geleyim ben sana, tamam mı? Markete gideyim de oğluma mama alayım da geleyim aşkıma. Aşkıma mama alayım da geleyim, tamam mı? Alayım mı sana mama? Alayım mı? Niye konuşmuyorsun? Küstün mü sen bana annem? Küstün mü? Niye küstün? Ben alacağım geleceğim şimdi, tamam mı anneciğim? Tamam mı lokum? Lokum. Lokum. Az bak nasıl yapıyor böyle. Ay bak nasıl sürtünüyor ya Rabbim ya Resulallah. Ben gideyim de alayım da geleyim. Tamam bebeğim, getireyim vereceğim sana. Ben markete gideyim alayım geleyim. Tamam bebeğim. Tam şu dolapta da şey var. E, tavuk var. Onları da dışarıda kedilere verelim. Tamam mı aşkım? Tamam mı? Konuş, sana kraker vereceğim ödül. Ne vereceğim anne? Vereyim mi sana ödül kraker? Tamam vereyim. Tamam. Tamam vereceğim anneciğim. Rüzgar da orada. Rüzgar'a da verelim. Gel. Al Rüzgar'a da vereceğim. Dur. Dur. Tamam Rüzgar vereceğim sana. Al. Bak şimdi derdi zoru bu. Derdi zoru bu kraker. Ay benim oğlumun da varmış. Bu da Rüzgar da varmış. Al. Bunu yememesi gerekiyor fazla çünkü bu alerjisi yapıyor buna. Bak yemiyor. Bak bakayım Rüzgar. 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 Tamam ben şimdi gideyim geleyim markete, bunlara mama falan alayım. Dolaptaki tavuk falan var. Onları dışarıdaki kedilere vereyim geleyim.
Genç ömrümü karanlığa daldırdın. Acı vurup ciğerimi doldurdun.
Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Ben de hem e, adaya karnabahar yemeği yapacağım. E, hem de sizinle sohbet edeyim dedim. Diyet yapması gerekiyor. E, karnabahar akşam fazla büyük almıştım. Birazını kızarttım. Şimdi böyle küçük küçük Git. Vallahi bıktım bunlardan ya. Küçük küçük şey yapacağım. Doğrayayım, aslında et katacaktım. İçine hanımefendi yemiyor. Kıymalı aslında güzel olur. Ben de hem konuşayım. Markete gittim geldim. Soğanım yoktu. Soğan alayım geleyim dedim. Geldim şöyle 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 yapacağım da o dağılıyor zaten. Çok ince doğramayacağım, dağılmasın. Elimle ayıklayayım. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. İyi misiniz? Nasılsınız? Ee, İstanbul'dan herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Ee, Allah'ım ya Rabbim ya, ben şunu kapıya atabilir miyim? Yürü! Ya ben bıktım bu kediden ya. Vallahi bıktım ya. Tezgahı seviyorum ama mutfağın tezgahına çıkmasını hiç istemiyorum. Orada gelme, kapıyı kapatacağım sana. Ya arkadaşım durmadan insan yirmi dört saat mama yer mi ya? Tövbe, yirmi dört saat ya. Gerçekten yirmi dört saat. Şöyle küçük küçük ayırıyorum da. Evet. İşte akşam oldu zaten. Ay markete gittim geldim. Ay bir kalabalık bir kalabalık. Bunların maması bitmişti. Mamaların da yana varılmıyor. O kadar pahalı, o kadar pahalı ki. Her şey almış başını gidiyor. Akşamdan sabaha marketlerde şey, e, etiket değişiyor. Vallahi. Sevim Hanım gel turşu kavurayım. Çay da yaptım. İçelim beraber. Canlarım gelin. Biraz doğrayayım. Şöyle yıkayayım, suya koyayım güzel yine. Yapayım aslında. Biber dolması yapmak istiyorum da. Dolaba koyduklarımdan baktım. Ee, otuz beş otuz altı lira. Hemen almış başını gidiyor biberler. Koymuştum dolaba. Belki onlardan yaparım. Aman herkes yemek seçiyor. Oğlum ayrı yiyor, kızım ayrı yiyor, torun ayrı yiyor. Kim hepsini yediğini hiç kimse yemiyor. Yani bir araya gelip de biz kesinlikle masaya oturup yemek yiyemiyoruz. Gerçekten yiyemiyoruz. Vallahi. Herkesin şeyi ayrı. Poşet orada, poşetten al. Sana karnabahar yapıyorum, tamam mı?
Aa, ye, tamam.
Tamam mı? Bak onu seviyor. Güzel yine yapayım. Yersin. Geçen akşam e, canlı yayında olanlar için ya insanlar ne istiyorlar ki? Terbiyesiz laflar konuşuyorlar. E, Yasemin gerçekten sinirlendi ama helal olsun, şeyini bozmadı, üslubunu bozmadı. Bir insanın yani derler ya her şeyin içinde bir kirletme vardır, bir şey vardır diye. Ne, ne oluyor yani, lafı söyledi de ne oldu? Ben anlamadım gerçekten ya. Tanıdık biri de olsa tanıdık biri de değil. Bilmiyorum. Ne yapmak istediler, ne yaptılar?
Suyum kaynadı. Bir tenceremi alayım da. Araya küçük küçük. Ha, geldi benim cimcime. Aslında duş alacak, duş yaptırayım dedim. Yok yapmadı. Annesini bekliyor hanımefendi. Bugün de okul yok ya, Ada çok mutlu. Ha, çok mutlu Ada. O kadar mutlu ki. Bilgisayar başından kalkmıyor ama. Var mı sizin de arkadaşlar böyle çeliğiniz, çocuğunuz, torununuz okul olmadığı zaman sevinip de bilgisayarın başına oturan? Eğer çalış desek var ya, inanın ki kalkıp da bilgisayarın başına oturmazlar. Neden biliyor musun? O çalışmak çünkü para getiriyor. Ama burada oyun. Yani oyun olduğu için öyle yapmıyorlar. Bir tane de havuç katayım içine. Vitamin alsın benim kızım. Ay, niye takılmış buraya? Nasıl takıldı buraya ya? Heh. Bugün var ya Allah'ım, bugün var ya gerçekten bugün İstanbul sanki şey sonbahar bitmiş de ilkbahar gelmiş gibi bir sıcak var, bir sıcak var. Nefes alınmıyor, ben anlamadım bu ne ya. Kıvır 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 kıvırdı. Tuzumuzu koyalım. Ay çok mu oldu acaba? Çok atmayayım da.
Ay dolap niye açıldın sen dolap? Allah Allah, dolap açıldı. Şöyle soğanlarımızı güzel kavuralım pembeleşinceye kadar. Dolaba ne oldu ya? Bir tane de kırmızı biber. Tat versin, vitamin versin içine. Bir tane de havuç doğrayacağım. Benim çocuklarım o kadar yemek seçiyorlar ki. Azıcık da salça koyayım. Suyum kaynamış. Kavga yok, kavga yok. Yıkadım güzel yine. Şöyle dağılmadan, o pişince dağılıyor zaten. Karnabahar çok faydalıymış.
Aslında bu sıcak diyorum ya. Bu sıcaklıkları çok ararız biz. De, o zaman da soğuk deriz. Nankörlük yaparız. O biraz kavrulsun. Üf, birden ya. Arkadaşlar biberleri koymuştum ya. Bak şimdi. E, markete gittim. Güzel değildi. Dedim koymuşken bak yemyeşil alayım. Hiç çözülmeden dolduracağım. Bir paket. Önce şunu bir ağzını açayım size göstereyim, dur. Heh. Bakın. Şimdi baksana şunlara. Şimdi bunu bak, Bismillahirrahmanirrahim. Dolduracağım. Çok doldurmayayım. Çok pişirmiyorum ben. Sade yapıyorum. Zeytinyağlı. Ağzına da şöyle domatesimi koyayım. Heh, Bismillah. İşte hazır oluyor. Böyle yıkıp yıkadım ben bunu, yıkamış koymuştum. Yıkadım, kuruladım. Böyle koydum. Çok doldurunca da ağzı pişmiyor. Az az koyayım. Heh. Lokum. Ben senden bıktım ha, bu lokumu satacağım ben. He. Kapıda o kadar köpekler, kediler var. Ay kolinin içinde gördüm bir tane kedi doğurmuş. Üç tane yavrusu var. Ay vicdanım sızladı. İnanın ki var ya, yerim olsa alıp getirecektim. Yerim yoktu. Yerim olsa var ya, dedim ki şunu da alayım da geleyim de dedim. Ama bakmaz çok masraflı. Çok zor bakmak. Çok zor. Bakması zor. İnsan bu devirde üzülüyorum. İnan ki sokaktaki kedilerin hepsini karnını doyursam diyorum. Ama işte olmuyor. Zor oluyor. Elimi dondurdu buzu. Ya buzu çözülürse olmuyor uzmanlık ama böyle yaparsan hiç tazesinden farkı yok. Ben bunu yıllardır yapıyorum. Herkese de söylüyorum. Hiç şey olmuyor.
Yarın Allah izin verirse saat on buçukta şeyde Bakırköy'de e, ortopedi bölümünde randevum var. Yemeklerimi yapayım da. Adayı annesi sabah götürür. Bakalım saatine yetişebilecek miyim? İnşallah yetişirim. Yetişemezsem de ne yapacağım bilmiyorum. Bunu da düşünüyorum. Randevu almak da zor yani. Her zaman alamıyorsun. Ta on beş gündür bekliyorum. Dayısı evde olsa bakalım Ersin yarın ofise gidiyor mu? Vallahi bilmiyorum ya. Bizim kursumuz zaten çarşamba, pe-, çarşamba, perşembe, cuma günleri. O iyi oluyor, denk geliyor yani. Ay Allah'ım, televizyonda yıkıyor, aldatma, bırakma. Esra Erol'da izleyen vardır. Bir de bugün neye üzüldüm biliyor musunuz canlarım? Ezan okunuyor Allah Celle Şerefü. Şeyi izleyen var mı bilmiyorum, Müge Anlı'yı. Ya insan karısını öl boğmuş, dört ay olmuş. dört aydır Müge Anlı'da. Yani bir de söylüyor ki işte ben yapmadım, arayın bulun, arayın bulun. En sona itiraf etmiş, boğmuş kadını ya. Gitmiş şeyden aşağı atmış. Bu nasıl bir insanlık, bu nasıl bir karaktersizlik. Allah'ım yarabbim. İnsan çocuk istemiyorsan boşan ya. Ya boşanmak da evlenmek kadar şey yani. Ne oldu şimdi? Üç tane çocuk kaldı. Anneleri mezara. Mezarı da bulamadı. Kemiklerini de bulamadılar. O kadıncağız, o annesi, o damadına, katil damadın ayaklarına kapanıyor. Ne olursun söyle diye o televizyondaykenlik. Ben diye kızımın kemiklerini bari bulayım diye. Bu kadar mı insanlar kötü olur ya? Bir de bir de bulun bulun. Ne oldu şimdi? Üç tane çocuk kaldı ortada. Anneleri yok. Kemiği bile bulunmamış. E, altmış uçurumdan aşağı koku dağılmış her tarafa. E, babaları cez-, cezaevine gitti. Ondan sonra anneleri mezara. Allah'ım iyi insanlarla karşılaştır ya Rabbim. Allah'ım bu ezenler hürmetine ya Resulallah. Vallahi.
Az az koymuştum. İki poşet koymuştum. İki poşetten bir şey anca geldi tencere. Normalde ben şöyle küçüklerini çok seviyorum. Çerez gibi oluyor da. Yine de uygun bulursam yine alır koyarım. Artık son şey geldi ama bazen olası şey oluyor. Tarla şeyleri oluyor. Son hasılatları oluyor. Pazara gidemiyorum. Pazara gitsem denk gelirim. Marketlerde almış başını gidiyor. Ev kadınlarının klasik işleri. Bu arada e, Adanın Kasım mı ara tatilinde teyzemin torunu vardı, askerdeydi kuzenimin oğlu. Subay olarak gitmişti. Depreme denk geldi çocuk, depremde ay neler yaşadı, neler yaşadı. Teyze şey diyor, o depremde o kopmuş ayaklar diyor, kopmuş bacaklar diyor çocuk. Ondan sonra geldi de bitirdi geldi. Aslında onu görmeye gideceğim. Ara tatilde giderim ancak. Uzak bayağı da şeyde. Gerçi İstanbul'da da buradan uzak. Yani mesafesi uzak. Bize yakın şey değil. Bu kadar da arttı. Aslında bunu da dolma sararım sonra. Elimi bir yıkayayım. Bakın canlarım, arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Bakın. Şimdi bunu pişirince yemyeşil oluyor. Çok güzel oluyor. Bak denemeyen yoksa da deneyin yani. Tamam alabilirsin. Pahalı da olsa yarım kilo alırsın ama şey olmaz. E, organik olmaz. Yazın tadı daha farklı oluyor. E, bu arada arkadaşlarım, kardeşlerim, sevgili dostlarım, beni izleye seven herkese çok teşekkür ederim. Beğeni lütfen, beğeni, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, e, abone olmayı unutmayın. E, ben de bu yolda daha yeniyim. İnşallah e, başarmak istiyorum. Bazen hevesim kaçıyor. E, video bile çekmek istemiyorum. Bilmiyorum. Bazen bir hevesleniyorum, <laughs> bazen vazgeçesim geliyor. E, bilmiyorum gerçekten ne yapacağımı da bilmiyorum da. İnşallah olur, bilmiyorum. Şunları arasına koyayım. Şimdi bunu pişireyim. Eh, oğlum şeyine şimdi pişer o da. Akşam ezanı okundu. Günler çok kısaldı canlarım ya. Gerçekten çok kısaldı. Bayağı kısaldı.
Ben kışı hiç sevmiyorum. Eskiden beri benim arkadaşlarım bilir, çevrem bilir. Ben kış geldi mi hele akşam erken oluyor ya, bu o saatler geçmiyor. Ben bunalıyorum ya. Hiç sevmiyorum. Yazı çok seviyorum. Tam tozu falan çok şey oluyor da yaz cıvıl cıvıl oluyor. Çok güzel oluyor. Balkona çıkıyorsun, oturuyorsun. Ondan sonra iki hava alıyorsun ama kışın eve kapalı. Allah'tan benim evim e, cadde <laughs> üzerinde de kış da olsa çıkıyorum balkona, bir hava alıyorum. Kapalı olduğu için. Hadi öpüyorum sizi, iyi akşamlar. Videomu atacağım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Öptüm.